Hayır olur mu? Kapatalım hocam, şarjı bitmesin. Daha video çekecek misiniz?
Ya çekerim belki.
İşte kapatayım diyormuş, şarjı bitmesin.
Yok, daha şarjı var. Şarjı dolu da.
Tamam hocam.
Bunları da kamera arkası olarak kullanabiliriz. Kamera arkasında öğrencilerimiz acaba neler konuşuyor?
Çay içelim.
Özellikle Seyit kamera önüne gelmek istemiyor. Daşkın da öyle. Necati'ye de sordum. Onlar pek gelmek istemiyorlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım kamera önüne çıkacaklar mı? Onlara da buradan meydan okuyorum. Gençler, kamera önüne çıkacak mısınız?
Hayır tabii ki.
Bilemiyorum. Evet Daşkın.
Ama yorum atarım videoya.
Efendim?
Yorum atarım videoya.
Yorum atarmış. Evet, yorum atabilirmiş.
Bir yorum da benden hocam.
Daşkın da yorum atabilirmiş.
Yorum artı beğeni hocam.
Yorum artı beğeni. Evet, beğeniler de geliyor gençler. Beğeniler de geliyor. Evet, bugün
Nasıl önemli
TYT bitirme kitapları, kamp kitaplarını inceleyeceğiz.
Hocam oradan kitap alabilir miyim? Hocam oradan bir tane kitap alabilir miyim?
Tabii ki, evet. Gördüğünüz gibi canlı ve heyecanlı çekiyoruz videolarımızı.
İnteraktif video.
İnteraktif. İnteraktif yani böyle spontan kitapları alıyoruz, inceliyoruz.